Hayırlı günleriniz, bereketli sofralarınız olsun. Bugün Karyağdı pastası yapacağım. dört tane yumurta, bir su bardağı şekeri çırpacağım. İçerisine yarım bardak su, yarım bardak sıvı yağ karışımını bırakıyorum. Tekrarından bir bardak nişasta, bir su bardağı, bir su bardağı da un, iki tane kabartma tozu, bir tane vanilya. Yavaş yavaş unu kontrollü bir şekilde bırakacağım. Vanilya ile karbonatı unun içerisine bıraktım. Kıvama gelene kadar karıştıracağım. Karyağdı pastasının keki kıvama geldi. Bir bardak nişasta, bir bardak un bıraktım. İki tane karbonat, bir tane vanilya. Şimdi kırka yetmiş olan borcama, önceden yağladığım borcamın içine boşaltıyorum. iki yüz derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim.
Karyağdı tatlısının muhallebisi için bir kilo süt, iki yemek kaşığı tepeleme un, iki yemek kaşığı tepeleme nişasta bıraktım. bir su bardağı şeker. Ocağın üzerine koyacağım. Kaynayıp kıvam alana kadar karıştıracağım. Karyağdı pastamızın ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir buçuk bardak üzerine süt dökeceğiz. Karyağdı pastamızın kremasını hazırlayacağım. E, muhallebisi pişti. E, içerisine bir paket krem şanti, bir pakette vanilya bıraktım. Şimdi çırpacağım. Çırptıktan sonra da pastamın üzerine süreceğim. Karyağdı pastamızın kreması hazır. Şimdi karını yağdırıyorum. Karyağdı pastamız yemeğe hazır. Yapacaklara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenip, yorum yapıp, paylaşıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.